Haftalık anime, manga ve Japonya haberlerini sunduğum anime haberleri videosuna hoş geldiniz. Oricon, Eiichiro Oda'nın One Piece mangasının derlenmiş 100. kitap cildinin 1.173 milyon basılı kopya sattığını ve Oricon'un 30 Ağustos 5 Eylül haftası için haftalık çizgi roman listesinde 1. sırada yer aldığını bildirdi. Oricon, Mart 2008'de haftalık çizgi roman grafiğini yayınlamaya başladığından beri genel serinin 50 cildi bir numarada yer aldı. Bu, her yıl bir numarada cilt yayınlayan tek çalışma olarak yer alıyor. One Piece 2008'den bu yana basılı olarak en çok satan seridir ve Shingeki no Kyojin 34 cildiyle ikinci sırada, Naruto ise 31 cildiyle en çok satanlarda 3. sırada yer alıyor. Çok satan birçok yeni manga var elbette ama One Piece gibi bir sükse yaratmak neredeyse imkansız hale geldi. Bakalım bu taht hiç sarsılacak mı? Kyoto'daki Kyomof etkinliğinde Kenichi Kakutani'nin Otona mo Shirenai Yume no Mitsukekata Joshi Kosei to Mahou no Note kitabının Joshi Kosei to Mahou no Note başlığı altında hem manga uyarlaması hem de anime uyarlaması olacağı duyuruldu. Yomiji Otono'nun Boku ga Ashita Subete no Kimi e ve Kimi wa Ashita Hitori no Boku e romanlarının gelecek yıl aynı zamanda vizyona girecek olan iki anime filmine ilham verdiği duyuruldu. Filmler birbirini tamamlayan filmler olacak ve herhangi bir izleme sırası fark etmeyecek. Bu iki kitap paralel dünyalara seyahat etmenin yaygın, günlük bir olay olduğu bir dünyada geçiyor. Kadokawa'nın Fantasia Bunko baskısı Mizuho Itsuki'nin Shinman Renkinjutsushi no Tempo Keiyei Light Novel serisinin bir televizyon animesine ilham verdiği duyuruldu. Şu anda durdurup hikaye ile alakalı bilgi öğrenebilirsiniz. Yu Tanaka ve LLO'nun Tensei Shitara Ken Deshita Light Novel cildinde serinin bir televizyon animesine ilham verdiği listeleniyor. Light Novel serisi dolaşımda 1.8 milyonun üzerinde kopyaya ulaşmış bir seri. Light Novel'ın konusunu ise şu anda durdurup okuyabilirsiniz. Ve evet, yine bir isekai. Netflix'in medya merkezi Hirohiko Araki'nin JoJo's Bizarre Adventure Stone Ocean mangasının anime serisini Japonya'da ve diğer ülkelerde aylık olarak listeliyor. Netflix animeyi exclusive olarak Aralık ayında dünya çapında piyasaya sürecek ve ardından Ocak ayında Japonya'da televizyonda yayınlanacak. JoJo'nun yayınlanmasında bir gariplik var. Ya bir şeyler deniyorlar ya da işler daha karmaşık bir vaziyette. Artık bunu bize zaman gösterecek.
Date A Live 4 televizyon anime serisinin resmi web sitesi anime için ilk tanıtım videosunu yayınladı. Ancak video iyi haberlerle gelmedi. Video anime için daha fazla personel olduğunu ve ayrıca animenin çeşitli nedenlerden dolayı 2022'ye ertelendiğini ortaya koyuyor. Animenin ilk olarak Ekim ayında vizyona girmesi planlanıyordu. Manga yaratıcısı Kiseki Himura yaptığı açıklamada Getsuyoubi no Tawawa 2 adlı bir ikinci sezonun olduğunu ve ilk bölümün Abema TV'de yayınlandığını açıkladı. Gelecek bölümler her pazartesi yayınlanacak ve Crunchyroll'da ayrıca animeyi yayınlıyor. Somato'nun Shadow House mangasının televizyon animesi için canlı yayınlanan özel bir etkinlik, ikinci sezonunun yeşil ışık yakıldığını duyurdu. Etkinlik yeni sekanslarla birlikte bir tanıtım videosu da yayınladı. Ayrıca yaratıcılar Somato, haberi kutlamak için flipbook tarzında bir animasyonda yayınladılar. Koharu Inoue'nin Shinigami Bocchan to Kuro Maid mangasının televizyon animesi, devam serisine yeşil ışık yakıldığını duyuran özel bir reklamla sona erdi. Anlaşılan insanlar zorbalık yapan kız temasını bayağı seviyorlar. Sunrise yaptığı açıklamada Mobile Suit Gundam Iron Blooded Orphans televizyon anime serisinin yeni bir televizyon özel derlemesini ürettiğini duyurdu. Yeni derleme 2022 baharı için ve 9 parttan oluşacak şekilde planlanıyor. 2022 bahar dönemi ayrıca Kido Senshi Gundam Tekketsu no Orphans G akıllı telefon uygulaması ve Kido Senshi Gundam Tekketsu no Orphans Uror Hunt spin-off projesi ile aynı döneme denk geliyor. Yeni derleme yaklaşmakta olan spin-off'un bir bölümünün ön izlemesini de içerecek. Ve ayrıca Sunrise, Dainikai Gundam Konferans etkinliğinde Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury adında 7 yıl sonraki ilk yeni Gundam televizyon anime serisini ürettiğini açıkladı. Yeni anime 2022'de premier yapacak, bir web sitesi açıldı ve detaylar daha sonra açıklanacak. Ve tekrardan ayrıca Sunrise Dainikai Gundam konferans etkinliğinde Mobile Suit Gundam Cucuruz Doan's Island, böyle mi okunuyor bilmiyorum, adlı yeni bir anime filmi çekeceğini açıkladı. Film 2022'de vizyona girecek. Duyuru filmi orijinal Mobile Suit Gundam televizyon animesinin 15. bölümünün yeniden anlatımı olarak tanımlıyor. Bölümün kendisi animenin İngilizce versiyonunda yer almamış. Anlaşılan 2022 yılı Gundam yılı olacak gibi duruyor. Kei Azumi'nin novel serisi Tsuki ga Michibiku Isekai Douchuu'nun televizyon animesinin resmi web sitesi animenin ikinci sezonunun olacağını duyurdu. Web sitesi bir tanıtım videosu ve görsel de yayınladı.
Osamu Nishi'nin Mairimashita Iruma-kun mangasının televizyon anime uyarlaması için resmi Twitter hesabı, ikinci sezonun son bölümünün ardından animenin üçüncü bir sezon alacağını açıkladı. Son zamanlarda en çok güldüğüm anime olmasından dolayı bu habere inanılmaz sevindiğimi de eklemek isterim. Ve geldik o habere. Canlı yayınlanan Hiro Mashima Fan Meeting at Mix Alive Tokyo etkinliği, Hiro Mashima ve Atsuo Ueda'nın Fairy Tail 100 Years Quest devam mangasının bir televizyon animesine ilham verdiğini duyurmasıyla sona erdi. Ueda haberi kutlamak için bir resim de paylaştı. Devam sezonuna gerçekten gerek var mıydı dense de ben yine de heyecanlanmadan duramıyorum. Netflix, Tomohito Oda'nın Komi-san wa Comyushou desu mangasının duyurulan televizyon animesi için bir fragman yayınladı. Fragman Netflix'in animeyi Japonya dışında Japonya premierinden 2 hafta sonra 21 Ekim'de çıkaracağını duyuruyor. Anime Japonya'da ise 6 Ekim'de başlayacak. Shinko Shoto'nun Tensei Kenja no Isekai Life, Daini no Shokugyo o Ete, Sekai Saikyo ni Narimashita Light Novel serisinin televizyon animesi için kadro, bir web sitesi, teaser görseli ve 2022 premier tarihi paylaşıldı. Jun Mochizuki'nin Vanitas no Carte mangasının Bones tarafından yapılan animesinin resmi Twitter hesabı, animenin ikinci partının Ocak 2022'de premier yapacağını duyurdu. Anime ilk partın 12. ve son bölümünde yer alan Chloe olarak Rie Kugimiya'ya yer veriyor. Myoshin Kato'nun Shijou Saikyo no Daimyo Murabito Ani Tensei Suru romanlarının anime uyarlamasının resmi web sitesi, animenin 2022'de televizyonda yayınlanacağını açıkladı. Site ayrıca bir görsel ve animenin ana kadrosunu da paylaştı. Macross serisinin resmi web sitesi, Gekijouban Macross Delta Zettai Live uzun metrajlı filmi ve Gekujou Tenpen Macross Frontier Tokino Meikyu kısa filminin tam fragmanlarını yayınladı. Fragmanlar filmlerin 8 Ekim'de aynı anda vizyona gireceğini duyuruyor. CA Animation ve DMM Games'in multimedya projesi Pureaure Pride of Orange'ın resmi web sitesi animenin 3. tanıtımını yayınladı. Şimdiye kadarki ilk kız buz hokeyi animesi 6 Ekim'de vizyona girecek. Rifujin na Magonote'nin Mushoku Tensei Jobless Reincarnation Light Novel serisinin televizyon animesinin resmi web sitesi, animenin ikinci partı için ikinci tanıtım videosunu yayınladı. Video ikinci partında görünecek karakterleri tease ediyor ve aynı zamanda ilk sezonda da yer alan şarkıcı Yuiko Ohara'nın yeni tema şarkısı Keisho no Uta'nın da ön izlemesini yapıyor. İkinci part 3 Ekim'de premier yapacak. Tensei Shitara Slime Datta Ken animesinin resmi Twitter hesabı, serinin 2022 sonbaharında bir film olacağını duyurdu. Twitter hesabı bir teaser videosu da yayınladı.
Satoru Yamaguchi ve Nami Hidaka'nın Otome Game no Hametsu Flag Shikanai Akuyoku Reijou ni Tensei Shitte Shimatta Light Novel serisinin televizyon animesi için resmi web sitesi serinin bir filme sahip olacağını duyurdu. Ekip gelecekte film ve premieri hakkında daha fazla ayrıntı açıklayacak. Sword Art Online Progressive Movie Hoshinaki Yoru no Aria anime filminin resmi web sitesi film için yeni bir fragman yayınladı. Fragman aynı zamanda Lisa'nın film için yaptığı tema şarkısı Yuke'nin ön izlemesini yapıyor ve ayrıca Inori Minase'nin canlandırdığı yeni karakter Mito'yu da öne çıkarıyor. Film ise 30 Ekim'de Japonya'da vizyona girecek. Netflix, Sunrise'ın Cowboy Bebop animesinin live-action uyarlamasının showrunnerlarından biri olan Andre Nemec, eğlence dergisi Entertainment Weekly ile yaptığı röportajda live-action uyarlamasının animenin orijinal hikayesindeki kanonunun genişlemesi olacağını söyledi. Serinin tam bir remake olmayacağını da ekledi ve animeyi sadece seyirciyi daha önce gördükleri bir şeye aç bırakacak diye de ekledi. Nemec, live-action dizisinin kanonunun herhangi bir yönde ihlal etmemekte gerçekten iyi bir iş çıkardığını, ancak yalnızca önceden yaratılmış dünyaya bazı ekstra bakış açıları sunduğunu da söyledi. Kısaca animesi gibi olmayacağını ve bizim beklentilerimizi ona göre ayarlamamız gerektiğini söylüyor gibi geldi bana. Beklentiyi düşük tutmakta her zaman yarar var. Hollywood Reporter, Masami Kurumada'nın Saint Seiya mangasının live action filminin oyuncu kadrosunu ve ekibini yayınladı. Şu an oyuncu kadrosunu ekranda görüyorsunuz. Ben saymayayım sırayla. Siz ekranda zaten yazılı olarak görüyorsunuz. Ayrıca ekip de fena değil gibi ama yine de Cowboy Bebop için söylediğim şeyi tekrar söyleyeceğim. Beklentiyi düşük tutmakta yarar var. Eğlence dergisi Variety, Netflix'in şirketinin yeni Tokyo ofisinde bir Anime Creators Base başlattığını bildirdi. Tasarımcılar Namiko Ishidate ve Saina Chise, yaratıcıların kavramsal sanat geliştirmelerine yardımcı olmak amacıyla yeni üssün Designers Garage alanında görev yapıyor. Netflix, şirketin VTuber'ı olan Enko'yu da içeren üssün bir video turunu yayınladı. Üssün 3 alanı var. Tasarımcıların ve sanatçıların bulunduğu bir tasarımcı alanı, senaryoları geliştirmek ve düzenlemek için bir yazar alanı ve bir de VR ve hareket yakalama gibi yeni teknolojileri test etmek için bir laboratuvar alanı. Netflix umarım animeler konusunda daha çok gümbür gümbür gelecektir ki Netflix'in bu yıl içerisinde anime yayınlamada 40 animeye ulaşması bekleniyor. Bu 2020'nin yaklaşık 2 katı. Ben eminim ki 2022'de de bu daha fazla artacaktır. Bakalım bizi Netflix tarafında neler bekliyor. Bu hafta benim dikkatimi çeken haberler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.